Ben sana dedim ama değil mi? Ben sana dedim.
Onların dediklerini demedin ama.
Ne dediler?
Çok şey. Mercan'a...
Nefesim. Mercan konusunda ne senin ne benim. Bizim bir günahımız yok. Türkan'ın ne dediğini de az çok tahmin edebilirim. O kızı için üzülen bir ana. Mazur görmek lazım. Ama sen hemen böyle pes mi edeceksin? O omuzlar hemen düşecek mi? Biz birbirimize söz verdik Nefes Kaleli. Öyle değil mi? 99 kere düşsek de yeniden kalkmak için direneceğiz dedik. Benim sözüm söz. Deli Tahir sözü. Ya seninki? Nefes. Bak ne diyorum biliyor musun? Sen şimdi git, Yiğit'i al gel.
Ne yapacağız ki?
Sen dediğimi yap, Yiğit'i al gel. Haydi.